Sesli Metin, yapay zeka metin seslendirme yazılımı ile tanışın.
Sesli metin farkıyla, 51 dilde yazıyı sese çevirin.
Yapay zeka destekli seslendirme ile içerik kalitenizi artırın.
Pahalı seslendirme stüdyolarına ihtiyacınız yok.
3 adımda kolayca seslendirme yapın.
Sesli Metin Stüdyo uygulamasına seslendireceğiniz metni yazın. Seslendirmek istediğiniz dili, cinsiyeti, hız ve coşku gibi ayarları tamamlayın. Saniyeler içinde oluşturulan yüksek kalite ses dosyanızı hemen indirin ve dilediğiniz yerde kullanın.